Herkese merhaba. Herkesten kendimi izole ettiğim odadan çekim alıyorum şu anda. Dün akşam itibariyle zaten Sağlık Bakanı'nın açıklamasıyla ülkede bir tane koronavirüsü vakası görüldüğü söylendi. Biz de galiba ya o açıklamanın üstüne ya da bilmiyorum insanların korkusundan dolayı bazen çok mutlu edici, bazen de çok üzücü birkaç yorum aldık. Bazılarında ise insanları korkuttuğumuz ve daha bilgilendirici videolar çekmemiz gerektiğini anlatıyorlardı bize. Biz de bunun üstüne bir tane daha video çekelim ve gerçekten de insanlara yaşadığımız olayları daha net anlatalım düşüncesine kapıldık ve bugün bir video daha çekeyim dedim. Asıl mevzuya gelecek olursak, biz normalde İtalya'da Sardinya adasında öğrenciydik ve hani son sınavımız 28 Şubat'ta bitiyordu. Son sınavımız bittiği gibi biz hemen Türkiye'ye geri dönmeye çalışacaktık. 29 Şubat'ın akşamında adadan ayrılıp anakaraya geçecektik ve kendimize güvenli bir güzergah oluşturmuştuk. Ben önce adadan Pisa'ya, Pisa'dan da Bologna'ya geçip Bologna'dan direkt Türkiye'ye uçuş yapacaktım. Normalde adadan direkt Türkiye'ye uçuşlar yok. Betül ise adadan Roma'ya geçecekti ki Roma'da da vaka sayısı çok az. Roma'dan da Türkiye'ye direkt uçuş yapacaktı. Daha sonra 29'un akşamı uçuşların iptal olduğunu öğrendik ve bu yüzden dönüş yapamadık. Ben o zaman Pisa'ya uçmak üzereydim. Betül ise Roma'daydı. Açıklamalar yapıldığı sırada. Bunun üstüne önce konsolosluğu aradık. Konsolosluktan bize net bir açıklama yapılmadı ve farklı bir ülkeden direkt aktarma yapabileceğimizi söylediler. Biz de bunun üstüne Almanya üzerinden gelmeye çalıştık. Almanya üstünden biletler bulduk ve Stuttgart'a geçmeyi planladık. Ben Pisa'dan Stuttgart'a, Betül ise Roma'dan Stuttgart'a geçti. İşin asıl tehlikeli kısmı bu. Çünkü normalde ilk belirlediğimiz güzergahta gayet güvenli yerlerden geçecekken şu anda otobüs yolculuğu yapmak zorunda kaldık. Milan'dan geçmek zorunda kaldık falan. Milan'da tehlikeli yerlerden biri. Stuttgart'a geçtik. İkimiz orada buluştuk ve oradan da direkt Türkiye'ye dönüş yaptık. Gelirken yol üstünde ikimiz de hem Türkiye'nin hem de İtalya'nın Sağlık Bakanlıklarının yaptığı açıklamaların tamamını okuduk. Uymamız gereken kuralların tamamına uyduk. El yüz temizliğimize çok dikkat ettik. İnsanlara 1 metreden fazla yanaşmadık. Hatta ben videoda da gösteriyorum işte içeride çok fazla kalabalık vardı. Dışarısı da soğuktu. İçeriye ona rağmen girmedim. Çünkü kalabalığın içinde kalmak istemedim Milan'da. Bulaşma riski daha da artmasın diye. Daha sonra Türkiye'ye döndük.
Türkiye'de Sağlık Bakanlığı'nın açıklamalarını okumuştuk. İşte direkt yabancı bu ülkelerden geliyorsanız lütfen bir sağlık kurumuna başvurunuz şeklinde bir açıklama vardı. Biz de bunun üstüne hemen ilk vardığımız gece hastanelere gittik. Hastanede yapmaları gereken tetkikleri yaptılar. Şöyle bir rapor verdiler hastaneden ve hani doktorların da söylediği şey şuydu. 14 gün boyunca kendini bir odada izole et, ailenle fazla görüşme, yemeğini ayrı ye ailenden falan diye doktor da tavsiyede bulundu. Tabii hani hastanedeki raporda hiçbir şey bulunmaması daha sonradan semptomları göstermeyeceğim anlamına da gelmiyordu tabii ki de. Bu yüzden de ben de kendimi bir odada diğer insanlardan izole ettim. Her gün Sağlık İl Müdürlüğü'nden beni arıyorlar durumumu kontrol edebilmek için. Yemeğimi bu odada yiyorum. Ailemle çok görüşmem gerekirse maskemi takıyorum. Onun dışında işte her gün sabah ateşimi falan ölçüyorum. Normalde biz bu tür durumların videolarını çeken bir kanal değiliz. Fakat yaşadığımız durumu insanlara aktarmak istedik. Hani bir günlük çekiyormuş gibi insanlara da gösterelim dedik. Bu kadar izlenebileceğini de tahmin etmiyordum. Çünkü normalde biz yaklaşık 12 aydır yurt dışında yaşıyoruz ve gezdiğimiz, gördüğümüz yerleri insanlara aktarabilmek amacıyla bu kanalı oluşturduk. Ve tam ülkeye dönerken böyle bir problem yaşadık. Hani diğer videolarımıza da bakıyorum, hani 300, 200, 400 falan izlenmiş. Bu video 3000, şu an itibariyle 3000, 3250 falan izlenmiş. Ve galiba bundan dolayı da insanlar çok çok aşırı tepki göstermeye başladı. Diğer videoların altına bakıyoruz 2-3 yorum. Bu videonun altında 60-70 yorumlar falan. Hani bilemiyorum, insanları korkutmak asla amacımız değildi. Hiç öyle bir maksadımız yoktu. Sadece insanlara bulunduğumuz yerde yaşanan vakaların, yaşanan olayların ne durumda olduğunu göstermek istedik. Gezmek isteyen insanlara hani İtalya'nın durumunun nasıl olduğunu aktarabilmek istedik ama hani başka yönlere çekildi video. Bu arada Sağlık Bakanı'nın akşam açıkladığı kişi ben değilim. Bunu da söyleyeyim size. Akşam İtalya'dan, Sardinya adasından bir arkadaşımı arayacağım. Bakalım orada durumlar nasıl. En azından onu da aktarmaya çalışayım. Bazıları neden maske takmıyorsunuz falan filan demişler bana. Şöyle, İtalya Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı açıklamalarda, sunduğu raporlarda şu anda piyasadaki mevcut hiçbir maskenin sağlıklı bir bireyi virüsten koruyamayacağı yönündeydi. Bu yüzden de sadece hastalıklı kişilerin maske takması yönünde bir açıklama yapmışlardı. Çoğunlukla maske takan kişilere hastalıklı muamelesi yapılıyordu. Bu sebepten dolayı da ben maske kullanmadım.
Betüller de tam aksini düşünüyorlardı. Bilmiyorum hani onlar en azından koruyabileceğini düşünüyorlardı. Ve onlar maske taktılar. Bunu da bu şekilde hani bir not düşeyim. Hadi gelin size şimdi izole olduğum odayı, bir de gelir gelmez neler yaptığımı, şu 14-15 günlük süreç içerisinde neler yapmayı planladığımı size bir aktarayım. Şimdi burası benim böyle takıldığım alan değil. Şöyle burada sabahtan akşama yorumlarınıza falan cevap veriyorum. Bu da mesela benim kişisel havlum. Evdekilerle aynı avluyu kullanmak istemedim ve aynı zamanda benim banyomu da ayırdık. Şu taraftaki banyo benim banyom. Ev iki katlı, aşağıda ailem yaşıyor, ben yukarıda yaşıyorum. Şurası da işte benim banyom. Aşağıda ayrıca bir banyo daha var, orayı ailem kullanıyor. Şu işte benim yatağım. Zaten ailem hani ayrı kalmam gerektiğini uçaktayken söyledim onlara. Yatağımı falan buraya taşıdılar. Burada da İtalya'dan getirdiğim bütün kıyafetlerim var. Gelir gelmez hemen makineye attım. Bakın burada kamp malzemelerimiz. Belki diğer videoları izlediyseniz şu mavi çantayı tanıyorsunuzdur. Şöyle bir terasım var bu arada. Ben bu arada Mardinliyim. Belki hiç bilmeyenler vardır ama şöyle bir terasım var. Manzarası güzel. Şöyle ovayı görüyor bu taraftan falan böyle. Benim yemeğimi her gün sadece annem gelip bırakıyor buraya. Kapıdan getiriyor. Ben burada yiyorum yemeğimi. Az önce en son meyve yedim falan. Tabağı burada duruyor. Hala veremedim. 14 gün boyunca bu arada yalnızım, sıkılıyorum. Yorumlara istediğiniz kadar yardırabilirsiniz. Hepsine cevap vereceğim. Tek tek cevap vereceğim. 14 gün boyunca bütün yorumlara cevap verebilecek durumdayım. Sormak istediğiniz bir şey olur. Ne bileyim belki dönemeyen hala insanlar vardır. Neler yapması gerektiğiyle ilgili bilgilendirebilirim. Instagram adresim var. Aşağıya koyuyorum. Oradan beni ekleyebilirsiniz. Sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Aynı şekilde Betül'ün de bütün soruları cevaplayabileceğini düşünüyorum. O da <laughs> benimle aynı şeyleri yapıyor. O da benimle beraber 14 gün boyunca evinden dışarı çıkmayacak. Kendini izole etmiş durumda. Neyse bakalım, akşama görüşürüz.